Herkese selamlar. İş yerinizde yabancı işçi çalıştırmak istiyorsunuz ve bu yabancılara çalışma izni almak isteyen işverenler, değerli işverenler, herhangi bir alanda faaliyet gösteren iş yeriniz var ve ihtiyacınız doğrultusunda bünyenizde yabancı şahıs çalıştırmak istiyorsunuz. Şirketiniz anonim olabilir, limited olabilir ya da şahıs şirketi olabilir. Bu tür iş yerlerinde dikkat edeceğiniz hususlar şunlar. 1. 3 yabancıya kadar, tekrar söylüyorum, 3 yabancıya kadar Türk çalışanların sayısını geçmeyecek şekilde yabancı çalıştırabilirsiniz. İkincisi, çalışma izni başvurusu yapacağınız yabancının Türkiye'de 5 yıl içerisinde en az 3 yıl ikamet izni ile Türkiye'de yaşamış olması gerekir. Bu 5 yıl içerisindeki 3 yıl şartına öğrenci ikamet izinleri maalesef dahil değildir. Bu süreden sayılmıyor. Üçüncü husus ise şudur. Çalıştıracağınız yabancı şahısları asgari ücretten sigortasını ödeyerek çalıştırabilirsiniz. Buraya kadar anlattıklarımı bir daha detaylandırayım. Her yabancı için 5 tane Türk çalışıyor mu demedim. Ödenmiş sermayeniz ne kadar demedim. Geçen yıl ne kadar vergi ödediniz demedim. Burada önemli olan husus şu. 1. Türk vatandaşlarının sayısını geçmeyecek. 2. En fazla 3 yabancıya kadar bu hakkınız var. 3. En az 3 yıl ikamet izni ile Türkiye'de yaşamış olması gerekiyor. 4. Yabancılara yasaklı meslekler olmayacak. Buna bir tane örnek vereyim. Örneğin diş doktoru gibi meslekler olmayacak. 5. İş yerinin faaliyet alanı önemli değil. Derseniz ki ben 4 tane yabancı alacağım. İşte o zaman ne olur? Her yabancı için 5 Türk çalışıyor olması kuralı devreye girer. Yani 4 yabancı şahıs çalıştırabilmek için 20 Türk çalışan olması kuralı devreye giriyor. Burada önemli olan husus şu. İşverenler yabancı şahıs çalıştırmak istediklerinde asgari ücretin 1,5 katında maaş göstermesi gerekiyordu. Artık buna gerek yok. Asgari ücretten yabancı şahıs çalıştırabilecek. Tabii ki bu sayının 3'ü geçmemesi gerekiyor. Hepinize iyi günler diliyorum.